Bak. Bak.
Onu.
Arkadaşlar şu an uçak uçuyor.
Aa bak orada orada orada.
Uçuyor. Bak yakınlaştır. Bak şurada.
Yakınlaştırıyorum. Kuşlar da beraber gözüküyor.
İşaret ediyorum bakın. İşaret parmağıma bakın. Şimdi geçti, gözükmüyor arkadaşlar.
Geliyor geliyor, bir yerden geliyor.
Arkadaşlar şu an geçiyor. Geçiyor.
Aha geliyor geliyor. Çüş ebesi.
Çok iyi.
Oha.
Çok iyi geçiyor arkadaşlar.
Oha çıktı.
Kanalımıza abone olun. Oha.
Oha.
Arkadaşlar uçak uçuyor.
Oğlum kuşlar öyle bir uçuyor ki.
Korktun mu? Bak çek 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 çek. Bak şurada. Bak gözüküyor.
Gitti gitti. Vay ebesinin.
Koş koş koş.
Oğlum bulut çıkaranlar daha iyi. Arkadaşlar. Hızına yetişemiyorum.